Kur'an'ın hadimleri bugün çektikleriyle beraber tabi sabr-u sebat çok önemlidir. Hem çekecekleri şeylere karşı baştan hazırlıklı olmaları lazım. Fakat bir diğer taraftan da hani o çekmeye karşı hazırlıklı olmaları lazım ama bir diğer taraftan da bunlar gelecekte de başımıza gelecek, Allah korusun. Ancak sabr-u sebat eden insanlar ayakta dimdik istikbale yürüyeceklerdir. Bugüne kadar olduğu gibi bir kısım kimseler adeta hani natürel seleksiyona uğrayıp da böyle elendikleri gibi günümüzde de elenenler vardır korkuyla, telaşla ve yarın da bir kısım elenenler olacaktır. Elenenler korkudan dolayı elenenler olacaktır. İkbal hırsına kendisini kaptırdığından dolayı elenenler olacaktır. Şöhret marazından dolayı elenenler olacaktır, Allah korusun. Bencillikten dolayı elenenler olacaktır. Tehditten dolayı elenenler olacaktır. İhlasını koruyamadığından dolayı hizmet ihlasa açık olduğu için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine hakkında buyurduğu hadisle yaklaşalım ona. Medine tıpkı bir körük gibidir. Öyle hava verip işte işlettiği ocak orada ispas kalmaz. Dolayısıyla Medine'de de Medine'de isipası alır, temizler. Bu yönüyle gelecekte de devam edecek bu şeyler bir taraftan sabır isteyecek, ikdam isteyecek. Diğer taraftan da tabii o ikdamı, o sabrı gösteremeyen insanlar daha ağır durumlar olacak, şartlar daha ağırlaşacak. Da Üstad dönemindeki şartlara denk ağırlıkta şartlar olacak. Ve yerin altına girmeyi arzu edeceksiniz. Keşke ölseydim diyeceksiniz. İşte o zaman bile azmu, cehdu, gayreti, ikdamı olan insanlar geleceğe yürüyecekler. Meseleyi bir imtihan sırrı şuuruyla alacaklar ve diyecekler ki şimdiye kadar böyle olmuş yani bu. İmtihanda başarılı olacaklar. Evvela bilinmesinde yarar var bunun. Çünkü dünyanın hiçbir devrinde, hiçbir zaman böyle tek düze yürüyerek hedefe ulaşılamamıştır. Hiçbir zaman. Ne enbiya-i izam yürürken varmıştır, ne evliya-i fiham, ne asfiya-i kiram, ne müçtehidini izam, ne müceddidini kiram. Hiçbiri Böyle tek düze yürüyerek hiçbir şeye takılmadan varmamıştır. Hiç olmazsa büyük çoğunluğu itibarıyla Kur'an-ı Kerim'in dediği gibi defaatla elenmişlerdir. Defaatla imtihana tabi tutulmuşlardır. Çünkü bu iş o mevzuda Allah'a karşı o kadar sadakatini, vefasını ispat etmiş insanların işidir. Hazırcıların hiç başı dişi ağırmadan böyle o işi üst seviyede hemen gelip temsil edeceklerin işi değil yani. elli defa vefa imtihanı vermiş, elli defa sadakat imtihanı vermiş insanların işidir. Şimdiye kadar öyle olmuştur. Onun için Üstad bu endişesini ifade ederken, dilerim Cenab-ı Hak bize pahalıya satmasın der bunu. Ama altıncı söze de bakarsanız, mal can verilir onu almak için yani. Hususuyla oradaki sadece ferdi cennete girmedir. Cennete sokma meselesi değildir. Cennete sokma peygamberane azim ve cehd ister. Peygamberlik yolu peygamberane azim ve cehd ister. Evet. Şimdi bunu bilmekte yarar var yani arkadaşlar, bunu bilmeliler. Ne oluyor ki dememeliler yani. Nitekim Kur'an-ı Kerim anlatır. Ne oluyor ki demişlerdir. Bunlar ne oluyor böyle demişlerdir. Bu kafirce bir düşüncenin ifadesidir. Kazaya razı olmayan bir zihniyetin ifadesidir. Allah'ın takdirini tenkit eden insanların ifadesidir. Bizde ne oluyor ki yok yani. Bizde sadece olan şeyleri sarsılsak bile, şok altında yaşasak bile sadece belki bir dönemde böyle hayretle, manasını anlayamama içinde onu seyretmek, daha sonra da hayranlık manasını ayrı bir hayretle ki bu da esma dairesinden Cenab-ı Hakk'ı rasat makamıdır. Veya sıfat dairesinden Cenab-ı Hakk'ı rasat makamıdır. Hayranlıkla, hayretle Cenab-ı Hakk'ın icraatını temaşa edip hatta belli bir ölçüde zevk almak yani.
Öyle anlaşılıyor ki Cenab-ı Hak sizin önünüzü açtıkça, hizmette size başarılar ihsan ettikçe, sizi uzak dairedekiler hazmedemeyecek, çekemeyecekler. Bir dönemde baskıyla, tazyik ile, balyozlarla, belki tokmaklarla milletin başına vurarak onları kendilerine benzeten insanlar, siz de bir gün aynı şeyleri yapacaksınız mülahazasına kapılarak şimdiden bir kısım düşmanlık projeleri oluşturmayı düşünebilirler. Buna düşmanın cefası diyebilirsiniz. Ve buna bir eyvallah da çekebilirsiniz. Düşmanın cefasına eyvallah, her türlüsüne. Fakat beri tarafta dost dediğiniz insanlar, sizinle aynı kıbleye yönelen, Ayaklarının bulunduğu yere başlarını koyan, iki büklüm olan, yüz yere süren ve tevazuyla Allah nezdinde yükselmeye namzet olduklarını gösteren insanlar içinde de bu yükselişi hazmedemeyen insanlar çıkacaklardır. Mefisto dünden bugüne biraz daha profesyonel hale gelmiştir. Bizim toylaşmamızla maküsen mütenasip. Biz toylaştıkça o daha profesyonel bir hal almıştır. Dolayısıyla salacaktır onları üzerinize ve onlara zulüm yaptırtacaktır. Mümin, mümine zulmedecektir. Şayani teessüf hadiselerde bulunacaktır. Zulme, zulümle mukabele etmek suretiyle zalim olmamaya dikkat edeceğiz o zaman. Tekme vuracaklar, tokatla üzerimize gelecekler, yaşama haklarından mahrum etmek isteyecekler. Bu kadar ağır şartlar altında bile peygamberane tavrın değiştirilmemesi çok önemlidir. Başınıza adeta gökten meteorlar yağacak. Mülayemetinizle onları paramparça edecek, adeta aleme şölenler yaşatacaksınız. Işık şuaları halinde alemin başına yağacak. Böyle olmazsanız vahdeti ruhiye temin edilemez. Dünyada huzur temin edilemez. Evet, alemin kötülüğü bizde kötülük duygularını uyarmak değil, belki onları bastırma adına alternatif sistemler oluşturmaya sevk etmeli. Bütün kötülüklere karşı böyle durulmazsa, böyle mukabelede bulunulmazsa, karşılık verilirse bu defa fitne ve fesat fasit daireleri oluşur. Kısır döngüleri oluşur. İşin ağır yanını taşımak size düşüyor. Bizim ömrümüz vefa etmeyebilir. Gelecek size emanet, mülayemet de size emanet, müsamaha da size emanet, affetme de size emanet, kusurları görmeme de size emanet, Allah ahlakıyla ahlaklanmak size emanet. Tehallaku bi ahlakillah.